Merhaba arkadaşlar. Kamu Personel Net YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü haberimizin konusu Sayıştay Kurumu'na personel alımı. Hemen şurada haberimizin alt kısmında detaylara bakalım. Sayıştay Kurumu öğretmen, büro personeli, çocuk gelişimcisi ve teknisyen alımı yapacak. Son başvuru tarihi 3 Şubat 2021 olarak açıklanmış. Başvuru yapmak isteyen adayların aşağıda yazılı olan adrese şahsen veya posta yolu ile başvuru yapmaları gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti Sayıştay Başkanlığı İnönü Bulvarı Eskişehir Yolu Balgat, Çankaya, Ankara. Bu adrese şahsen veya posta yoluyla başvuru yapmanız gerekmekte. Şurada Sayıştay Kurumu'nun yayınlamış olduğu resmi ilanın belgesini haberimizin içine ekledik. Bunları inceleyelim. Şurası resmi ilanın olduğu kısım, alımla alakalı. 18 adet sözleşmeli personel alımı yapacak. Şurada alım yapılan pozisyon ve ünvanlar, adeti, öğrenim durumu, KPSS puan türü ve aranan nitelikler var. Büro personeli 6 tane, burada da 5 tane, 11 tane. Bir lisans bir de ön lisans alımı var. KPSS P3 puan türünden. Şurada da mezuniyet şartları, herhangi bir lisans programından mezun olmak, en az 70 ve üzeri puan almış olmak KPSS'den. Şuradaki de ön lisansta büro yönetimi, sekreterlik, büro yönetimi yönetici asistanlığı, sekreterlik, ofis teknolojileri yönetimi gibi bölümlerden mezun olmak gerekiyor. En az puan KPSS puanı da 70 olarak belirtilmiş. Okul öncesi öğretmeni alınacak bir adet lisans KPSS P121, anaokulu öğretmenliği, anaokulu öğretmenliği, çocuk gelişimi, okul öncesi eğitim öğretmenliği gibi bölümlerden mezun olmak gerekiyor. Bunda da puan türü 70, en az puan 70 KPSS. Bir adet çocuk gelişimcisi alınacak. Lisans KPSS P10. Yine bu da mezuniyet şartı. Çocuk gelişimi veya çocuk sağlığı ve çocuk gelişimi, çocuk gelişimi eğitimi, anaokulu öğretmenliği gibi bölümlerden mezun olmak gerekiyor. En az puan türü 70 puan almak gerekiyor P10'dan. Pedagojik formasyon almış olmak gerekiyor. 3 adet orta öğretim mezunu, teknisyen, elektrik teknisyeni, endüstri meslek liseleri, teknik liseler, Anadolu teknik liseleri ve meslek liselerinden elektrik bölümünden mezun olmak veya elektrik elektronik teknolojisi alanından mezun olmak gerekiyor. En az 65 puan şartı konulmuş. Yine teknisyen, elektrik ve elektronik veya elektrik elektronik teknisyeni. Burada da 65 puan var. Mezuniyet şartları hemen hemen aynı. Şurada da standart başvuru şartları var. Devlet Memurları Kanunu'nun 48. maddesinde belirtilen genel şartları taşımak. Başvuracak pozisyon unvanı için tabloda yer alan aranan nitelikler başlığı altında belirtilen şartları sağlamak. Şuradaki şartları eğitim olarak. Erkek adaylar için askerlik hizmetini yapmış olmak veya ertelemiş olmak.
Şurada da istenilen belgeler, başvuru formu fotoğraflı, KPSS sonuç belgesi. Başvuru formu büyük ihtimal Sayıştay'ın sitesinden indirilecek. Oradan indirilip doldurulacak. Diploma aslı veya noter onaylı örneği, fotoğraflı özgeçmiş, belgeler, istenilen belgeler bunlar. Başvuru şekli, adaylar tabloda belirtilen öğrenim durumuna, KPSS puan türüne ve aranan niteliklere göre sadece tek bir pozisyon için başvuruda bulunacaklardır. 20 Ocak'ta başlamış, 3 Şubat'ta sona erecek. İlanda belirtilen belgeler eksiksiz ve doğru bir şekilde doldurulduktan sonra dilekçe ekinde belgelerle birlikte başvurularını Sayıştay Başkanlığı İnönü Bulvarı Eskişehir Yolu 6520 No 45 Balgat Çankaya Ankara adresine şahsen veya son başvuru tarihinde başkanlığımıza ulaşacak şekilde posta ile yapılması gerekmektedir. Bu şekilde haber. Bu haberin linkini şu an izlemekte olduğunuz videonun alt kısmında açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Orada linke tıkladığınızda direkt olarak bu habere ulaşacaksınız ve haberi detaylı bir şekilde inceleme fırsatınız olacak. Ayrıca biz Kamu Personel Alımı Net internet sitesi olarak her gün bu şekilde devlet kurumlarının ve özel şirketlerin yayınlamış olduğu personel alım ilanlarını, işçi alım ilanlarını Kamu Personel Alımı Net internet sitemiz üzerinde her gün güncel olarak yayınlıyoruz. Sitemizi günlük olarak takip ederseniz bu ilanlara, bu haberlere ulaşabilir, detaylarını öğrenebilirsiniz. Aynı şekilde YouTube kanalı üzerinden de bunları yayınlıyoruz. YouTube kanalımıza abone olursanız bu haberlere kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Bizi takip edin, kanalımıza abone olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.